Evet sevgili Aslan burçları, yükselen Aslan ve Ay burcu Aslan olan dostlarım. Bakalım Kasım 2021 sezonunda sizleri neler bekliyor? Tek tek anlatmaya çalışacağım inşallah. Sevgili aslanlar, 4 Kasım'da yeni ayımız var. 4 Kasım'daki bu yeni ay sizin 4. ev konularını gündeme taşıyor. Aniden, bakınız, aniden değişim sizin kapınızı çalacak. Bulunduğunuz şehirden ayrılabilirsiniz, bulunduğunuz yerden ayrılabilirsiniz. Çok önemli haberler alacağınızı görüyorum. Yurt içi, yurt dışı seyahatleriniz olacak ve başka bir şehre taşınma, ev alma ya da kiraya çıkma olayı olabilir. Bunun söz konusu olduğunu görüyorum. Kesinlikle kazançlı bir evreye gireceksiniz. Pek çok burç Venüs Oğlak Burcu'na girdiğinde akıllı, mantıklı hareket edecek. Senin sevgili Aslan Burcu 6. ev konularını gündeme getiriyor. 6. ev konuları demek arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle yeni bir doğum, yeni bir beraberlik, aynı zamanda yeni bir birlikteliği hayatına katacak. Uzaktan uzağa bir aşk yaşayabilirsin. 6. ev konularını aktif ettiği için Venüs 6. evdeyken sizin daha çok aktif olmanızı sağlayacak, iç dünyanızdan sıyrılıp kesinlikle yeni bir dünyaya adım atacağınızı, sosyal hayatınızın renkleneceğini ve bir şeyleri tamamlayacağınızı görüyorum dostlarım. Yani Venüs Oğlak Burcu'ndayken bir tamamlanma süreci yaşanıyor. Yeniden doğuş, yeniden bir araya geliş söz konusu. İşe girmek isteyen Aslan burçları, Venüs Oğlak Burcu'ndayken yani 5 Kasım'dan itibaren iş girişimlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Kiron'la sert açısı var. Sağlıkta her duyduğunuz söze inanmayın. Yani bir doktora gidersin, seninle ilgili bir hastalık der, şöyle olur, böyle olur, ameliyat der, tedavi uzun sürecek der. Dostlarım hemen bıçak altına falan yatmayın. Çünkü bazı olaylar yanıltıcı olabiliyor. Bunu da hatırlatmak istiyorum. Aynı zamanda bakınız yaralı şifacı Koç'ta kare açı yapıyor. Kesinlikle aynı zamanda 14 Kasım'daki Juno Oğlak Burcu'na girdiğinde kendiliğinden şifa akacak.
Sevgili aslan burçları, biraz daha sabırlı olsanız çok daha iyi edersiniz. Sabırlı olmanızda fayda var, fayda var, fayda var diyorum. Ve Merkür Akrep burcuna giriyor. Sizin yine 4. evi konularını aktif ediyor. Emlakçılarla görüşme, bir arsa alma, köye yerleşme ve sosyal hayatta aktifleşme. Bir diyelim apartmanın yönetiminde söz sahibi olma gibi olayları gündeme taşıyor arkadaşlar. 19 Kasım'da 27 derecede bir boğada ay tutulması meydana geliyor arkadaşlar. 19 Kasım'da 27 derece boğada kısmi bir ay tutulması meydana geliyor. 10. ev konuları gündemde, baskı altında tutulan konular, kendinizi baskıladığınız olaylar birdenbire ortaya çıkacak. Artık baskı altında tutmaktan değil, özgürleşmekten yana olacaksınız. Yeniden böyle kendinizi ispat edeceksiniz. Belki arkadaş hatırına sustunuz, ailede kargaşa olur diye sustunuz, eşinizin üzülmemesi için sustunuz, partnerinizin gitmemesi için sustunuz. Artık diyorsun ki inceldiği yerden kopsun, ben kendimi düşünüyorum, ben kendimi düşündüğüm sürece varım. Ben kendimi düşünmezsem hiçbir şekilde varoluş mücadelemi sürdüremem diyorsun. Kısacası arkadaşlar kesinlikle bakınız, bu 19 Kasım'daki sizin 10. evinizdeki ay tutulması iç dünyanızdaki potansiyeli açığa çıkartıyor. Gizli yetenekleriniz ortaya çıkabilir. Bugüne kadar hiç gitmediğiniz yerlere gidebilirsiniz. Hiç denemediğiniz olayları deneyebilirsiniz. Gerçekten size renk ve ahenk katacak bir ay tutulmasından söz ediyorum. Bunu hayatınıza kattığınızda her şey mükemmel ve bütün tam olacak arkadaşlar. 21 Kasım'da Güneş Yay burcunda ve 5. ev konuları gündemde. Dostlarım, aşk her yerde diyor. Yani bazı aslan burçları eski aşklarını bırakabilir, yeni bir aşka yelken açabilir. Yıpranmış ilişkiyi rafa kaldırabilir, bir süre dinlenelim, birbirimizi görmeyelim, özlersek dönelim diyecek. Ya da arkadaşlar Topyekun kökten temizleyecek aşk ilişkilerinde ve yeni bir aşka, evliliğe gidecek bir aşka yelken açabilecek. Ama ev, yerleşke, müteahhitlik, emlakçılık konuları hep gündeminizde olacak sevgili aslan burçları. Mesela şu da olabilir. Bir ani bir başlangıç yaparsınız, inşaat işiyle uğraşan bir partneriniz olur. Ya da bir diyelim aslan burcu erkeğiniz, böyle bir bakarsınız emlakçı güzel bir hanım kalbinizi çalabilir. Yani emlak sektörüyle aşk evi arasında böyle bir kaynaşma söz konusu olacak. Aynı zamanda dostlarım, bakınız 6. ev konuları gündemde, sağlık çalışanı bir partneriniz olabilir, sigortacı, muhasebeci gibi bir partneriniz olabilir. Bunlar sizin içinizdeki gizli yeteneği açığa çıkartacaklar ve sizin yeniden oluşumunuzu sağlayacaklar arkadaşlar. Geliyorum tarot okumasına, bakalım neler olacak. Evet. Tarot okumasına baktığımda sevgili aslan burçları <laughs> evet bakalım. Evet. Aslan burçları, şansınızın önünde bir blokaj var. Görüyor musunuz? Şans tekerleği dönüyor ve bir blokaj var. Kesinlikle yapılmış bir büyü hayatınızı çok olumsuz etkilemiş. Size yapılmış, sevgilinize yapılmış, ailenize yapılmış fark etmez. Bu büyü senin önündeki bütün şansı engelliyor. Akacak olan bereketi engelliyor. İş konusunda seni bloke ediyor. Aşk konusunda seni bloke ediyor ve bu büyü seni içten içe yavaş yavaş öldürüyor. Kesinlikle bu büyüyü bozdurman gerekir. Bu negatif enerjiden kurtulman gerekir. Aslan burçları ateş grubu olduğunuz için tütsü yakmanız çok faydalı olur. Özellikle defne yaprağı tütsüsünü yapın. Defne bütün negatif enerjiyi kovar, melekleri davet eder. Meleklere diyorsun ki sevgili meleklerim, sevgili serafim meleklerim, lütfen bunu yakın.
Ya da sevgili mor alev enerjisi bunu yakın diyorsun ve kesinlikle ve kesinlikle mor alev enerjisi onu yakıyor arkadaşlar. Yakıyor ve temizliyor. Ateş gruplarına diyorum. Aslan burçları, koç burçları hepsi ateş, koç, aslan. Hava elementi sizi şifalandırır. Tütsü yakın. Büyüden şüphelendiğinizde evinizde 7 gün boyunca her gece ya da gündüz fark etmez defne yaprağı tütsüsü yapın. Bütün evi tütsüleyin. Önce bir kapıyı, pencereyi kapatın. Bütün ev tütsülensin, tuvalet tütsülensin arkadaşlar. Onun arkasına tuvaleti de tütsü yaptıktan sonra kendinizi böyle bir trans haline getirin. 2 dakika kadar durun. Sonra evin bütün kapı pencerelerini açın. Negatifler gitti ve tamamıyla evim temizlendi. Ben temizlendim ve arındım diyeceksiniz. Bir büyüyü çözdüğünüzde hava elementiyle çözüyorsunuz ve kesinlikle şurada gördüğünüz gibi yeniden şans yüzünüze gülüyor. Şans tekerleği çalışıyor ve durağan işleriniz birdenbire harekete geçmeye başlıyor. Bu büyüyü çözmeniz lazım arkadaşlar. Bu büyü sıkıntı veriyor ve size yapılmış ya da başkasına yapılmış fark etmez. Eğer olayları yukarı seviyeye götürmek istiyorsanız, bir tamamlanma yaşamak istiyorsanız bunu yapın lütfen. Arkadaşlar bir duygusal dönem ve ani gelen haberlere dikkat edin. Jüpiteryan bir döngüye giriyorsunuz. Herkes Kasım ayını korkutuyor arkadaşlar. İşte Mars isyan falan, ben tam tersi Jüpiteryan diyorum. Yani bizi genişletecek, bizi olgunlaştıracak, bizi daha neşeli yapacak bir Kasım ayındayız. Kasım ayında aşk başkadır. Kasım ayı gerçekten başkadır. Şimdi dostlarım, ben olumlu şeyler bekliyorum. Kasım ayında, bakın Kasım ayında, önümüzdeki Şubat ayında çok büyük melek enerjisi, çok büyük şifa enerjisi yeryüzüne akacak. Bundan çok çok eminim. Kimse korkmasın. Ne Kasım'dan korkun ne Şubat'tan korkun. Her şey üstesinden de, yani iyiden de iyi olacak. Mükemmel mucizeler akacak arkadaşlar. Çok soft olacaksınız. Hayallerinizi gerçekleştirme fırsatı bulacaksınız. Yeniden doğum, yeni, yine, yeni, yeniden diyeceksiniz arkadaşlar. Ve kupa onlusu diyor ki duygusal hayatınız şifalanıyor. Siz Siz yeniden bir birlikteliği deniyorsunuz, yeni bir oluşumu deniyorsunuz. Her şey olduğundan kat be kat güzel olacak diyor. Kesinlikle yeni bir döngü, yeni bir dönemeç başlıyor arkadaşlar. Hakikaten olgunlaştığınız ve kendinizi yeniden ifade ettiğiniz bir dönemece gelmişsiniz. İki sıkıntılı aydan sonra mantığınızı kullanıyorsunuz, yaşamınıza bir ayna tutuyorsunuz. Ve bu aynadaki gördüğünüz aksiniz, ben bu değilim diyorsun. Ben umutsuz bir insan değilim. Benim umutlarım var. Ben yaşama cömert davranan bir aslanım. Gerçekten aslanlar cömerttir. Maddi olarak da cömerttir, neşeli olarak da cömerttir. Hayata hep böyle bir kral edasıyla, kraliçe edasıyla bakarlar. Yani bir horoskopun kralı ve kraliçesi sizsiniz. O yüzden maddi olarak da her türlü bolluğu katıyorsunuz. Neşe olarak da her türlü bolluğu katıyorsunuz. Haritayı böyle aslan burçlarının yıldızı düşük olmaz arkadaşlar. Bütün aslan burçlarının yıldızı yüksek olur. Çünkü Venüs'ün denetimindedir. Pek çok sıkıntılı konuyu aştığınızı görüyorum. Yalnız biraz gözyaşı var. Hafif gözyaşı, duygusal anlamda bir gözyaşı yaşayabilirsiniz. Ama gözyaşının sonunda neşelenme olacak. Umutlarınız yeniden yeşerecek. Bir miras konusu yeniden gündeme gelecek ve kendinizi yeniden yapılandırma fırsatı bulacaksınız arkadaşlar. Dostlarım, bana ulaşmak istiyorsanız WhatsApp numaram 0546 481 35 06. Şimdi de Ayçin kartını çekmek istiyorum. Bakalım ne diyor Ayçin kartı? Kapı 19. Mücadele. 19 aynı zamanda güneşin sayısıdır arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle aslan burçları çok değişik bir aydasınız. Her şey ters giderken birdenbire düzelme, birdenbire aşkta zerafet ve ruh eşini bulma söz konusu. Burada diyor ki mutluluk sana doğru yaklaşıyor. Güçlüsün, mutluluk senin doğuştan hakkın. Bunu al ve yaşamına kat diyor. Sosyal ihtiyaçlarınız, duygusal ihtiyaçlarınız ve Aşka olan ihtiyacınız tamamıyla ve tamamıyla yalnızlık duygusundan kaynaklanıyordu. Şu anda yalnızlık duygusunu aştığınızı görüyorum. Duyarlı bir sürece başlamışsınız. Fedakarlık ederek, özveride bulunarak ve yaşama cömert davranarak kendinize yeni bir takım oyuncuları oluşturmuşsunuz. Kısacası sevenlerin çok ve yanında toplanmışlar sevgili aslan burçları. Sana hizmet etmeye hazırlar. Birbirinize bağlılık sunacaksınız. Aşkta bağlılık, partnerin ailesinde bağlılık ve kendi ailende bir bağlılık yaşayacaksın. Arkadaşlar, sana kötülük edene dahi iyilik ettiğin için yaşamda sana hep gülüyor sevgili Aslan Burcu. Arkadaşlar, bana ulaşmak isterseniz WhatsApp numaram 0546 481 35 06. Hoşça kalın. Namaste.